Arkadaşlar, bugün yanımda Erim, Enes ve ben varım. Bugün ne video çekiyorum hemen söyleyeyim. Bugün Roblox'ta zombi oyunu çekiyorum ama videoya başlamadan ilk önce. Zaten videoya başlamışsınız. Lan dilim dönmedi. Başladık. Kapı kapanmış. O burası açıktı az önce. Sen de bir kalk ya. Bunu bilmiyorum. Öylesine gel biz. Lan. Geri uçtu. Erim ne diyorsun Erim? Erim dur Erim, Erim dur ya. Ben de burada bakarım. Ay yanlış yere tıkladım. Rüzgar dedi. Bir F yazayım. Efendim. Lan. Fark ettim de. F. F. Efendim dedim. Ne diyecek? Neredesin? Öldüm ben, ben öldüm, ben öldüm. Aldım. Ben kursun nisancıyım. Arkanda, arkanda Enes, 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 Enes. Ay bu Enes Erim işte. Ben hep Erim'le video, ay ben hep Enes'le video çektiğim için kafam Enes'te ya. Erim öldü mü? Ölmemiş, aferin. Arkanda sıktım. Arkanda geliyor, sıktım. Şunu açalım mı? Ben şunu dolduruyorum. 9 mermisi var. Al. Oo, burada sülale var. Selamun aleyküm. Yardım Enes dedi. Enes nerede acaba? Bunlar kim ya? Lan ölen Enes miydi? Ben şunu doldurmalıyım. Doldu. O 400'lerde mermisi var. Tamam, çok iyi. Sıksana. Bu sıkmıyor. Bozuk mu? Lan. Hakikaten sıkmıyor. Bak. Burada zombi var, sıkmıyor. Lan öl. Bismillah, arkamda geliyor ya. Al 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 al. Bu ne? Ha. Ben yere yatıyorum.
Neden bilmiyorum. Bulama. Neredeler? Ol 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 ol. O kimdi tek attı az önce zombiye? Nasıl doldur? Zaten doluymuş. Bir sıkıyor. Arkamda zombi geliyor mu? Arkama da dikkat etmem lazım. Önden sıkıyorum, arkadan birden dalarlar. Canım da çok az olur. O zaman ölürüm işte. Oğlum hepsini ben öldürüyorum siz. Oğlum bu ne bu ne bu ne, ben öleceğim, ben öleceğim, ben gerçekten öleceğim. Erim ben sülale topladım. Hadi hep ikimiz de öldürelim. Lan o ne, sunu doldurmalıyım, doldururum. Neredeler? Ha. O ne lan? Ölü sen de gel ölü. Burada burada öldü. Ölü. Ölü. O arkamda zombi mi varmış? Ben şunu dol. Ya bu ne Allah aşkına? Bu çikolata şeyi ya. Şunu doldurayım. Ya al. Öl kardeşim. Ya o ne, o kim ya? 2 saattir yerde yatıyor. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Yok burada kimse. Ben şurayı kapatıyorum. En çok buradan geliyorlar. Bak ne dedim. Ha, kapattım. Bu ne? Bunu kim toplamış? Sen ne yaptın kardeşim?
Selam. Öl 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 öl. Siz de ölün. Selam. Ne haber, iyi misin? Ben de iyiyim kardeşim. Ol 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 ol. Dalın kardeşim, dalın dalın dalın. Lan. Enes, ben vuruyorum onları. Sen başka yere gitseydin. Yuvarlak 12, yani tur 12. tur. Tur 12 geliyor. Artık boss ne zaman gelecek? Bu oyunda boss da var çünkü. Ben bu oyunu çok çok eskiden bu kanala atmadan önce oynamıştım. Bu ne Allah aşkına, bu ne? Lan lan lan. Oha! Daha iyi vurabiliyorum sanki. Şey yok ki vurayım bir. Şurayı kapattırın. Orayı da açmışlar. Geliyorlar hadi. Orayı da kapatın. Bak ne dedim, geldiler işte. Ya daha iyi çıkamıyormuşsunuz. Öylesine süs yapmışlar ya. Kapatıyorum ben burayı da. Kapattım. Enes ora kapalı mı? Tamam, kapalıymış. Ya bu zombiler başka nereden geliyor? Şuradan da geliyorlar. Ben şurayı da kapatayım. Ol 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 ol. Kapattım. Şurada biri var mı? Geldim yardıma. Ol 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 ol. Ol ol ol. Tamam. Ha bu kime? Yine zombimiz. Şura kapalı mı? Kapalı. Ora kapalı mı? Açıyor, açıyor, açtı, açtı. Çok az kaldı. Açacak, açacak, açacak. Açtı, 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 hadi açtı. Ben şurayı kapatıyorum yine. Benim canım var, öldüremez zombi. Oğlum ne oluyor? Lan! İskelet, sen orayı nasıl yıkıyorsun iskelet?
Sen aç, ben geri kapat. Öyle ya. O ne, o ne bak. <laughs> O nasıl kokuyor lan. Bak söyle. Oo, gelin oğlum buraya. Öl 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 öl. Bak dediğim zombi o nasıl koşuyor. Öl öl iskelet. İskelet tekli. Kolay iskelet. Selam, iyi misin komşu? Selamun aleyküm. O ne haber? İyi mi? İş güçler. Ben de iyiyim ya. Teşekkür ederim. Siz son kez bana sataşmış oluyorsunuz. İskelet abi, zombi abi. Bu nasıl zombi? Bombacı Mahmut. İskeleto, iskuluto. Açtım, açtım, açtım. Vur, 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 vur. Sen oradan gelenleri vurursun ya. Ben orayı açtım artık. Oğlum bana ne satışıyorsun? Dur. Burayı kapatın. Zombi öl. Tamam öldü. Oy burada da var. Öl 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 öl. Ben burayı geri kapatıyorum. Ne kapattım? Şurayı açmışlar. 15. seviye. Pardon ya, bu oyunda boss yoktu sanki. Bu var mı? Ben şurayı da kapattırıyorum. Kapattım. Hadi. Sen burayı korusana ya. Korumuyor. Şurası yoluyor. Hepimiz burada toplandık. Şeyimiz de var. Burada bekliyoruz.
Zombiler geliyor. Gelsinler. Direkt buraya mı geldiniz ya? Oğlum ne çok kişi buraya geldi. Herkes buradan bastı. Oğlum bu da geldi buraya. Bak işte en çok kişi buradan geliyormuş. Ben burayı kapattım. Bak bayağı kişi buradan geliyor. Bombacı da buradan geliyor. Kapat. Deniz orada dursun ya. Ben orada duramam. Çünkü burada daha çok zombiler geliyor. O bu ne, bu ne? <laughs> Tam zamanı. Bombacılık. Bom. Allah Allah Allah. Erim ne yapıyorsun? Zombiyi dibinde öldürüyorsun ya. Ya o nasıl bir kosuz, al kosuz. Kosuyor ya. Nasıl şuradan? Şuradan da. Ya bu hiçbir şey yaramıyor ya. Boz boşuna doldurduk. Ben şurayı kapattırıyorum. Şunu da öldüreyim. Açamazsın. Al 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 al. Al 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 al. Sen de al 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 al. Çok fena dalıyorum. Alın alın alın. Lan arkamdan geliyor. Orayı yıkmışlar, geliyorlar. Ben de çünkü çarpı gözüküyor. Ve harita değişiyor. Hadi bakalım yeni haritamız neymiş. Bu mu? Nasıl bir harita oğlum? Nasıl bir şey? Evet ablacığım, sen onu doldur sonra. Ben seni doldurayım. Su karanlıktan mı geliyorlar yoksa? 50 mermi var. Asa kim indi? Ya elim neden asa iniyor? Ben onu doldurdum, siz bunu doldurmamışsınız.
Bir kişi aşağıda, iki kişi yukarıda, ay üç kişi yukarıda. Bu çok iyi oldu. Elime yardım edeyim. Allah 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 Allah. Alın alın alın. Yıkıyor, sıkıyorum yukarıda. Yıkıyorum diyecektim. Hayır Erim, en güçlü zombi geldi. Kaç Erim kaç. Geliyorum Erim. Bu tam bizim işimiz. Bekleyin siz. Dinleyin. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı. Oğlum oğlum bizim kimseden korkumuz yok lan. Abdülkerim, Mauro Icardi, Fernando Muslera derken Mauro Icardi. Nelson, Sacha Boey, Zaha, Eyüp Aydın yeni transferimiz. Ha, ben ölüyorum, ben ölüyorum. Ben öleceğim, ben öleceğim. Yardım lütfen. Abdülkerim derken bayağı bir kişi öldürdüm. Yardım et. Yardım et Erim. Ya Erim şimdi bu oyunu bilmiyordur ya. Yardım et. Erim, Erim ölüyorum Erim. Erim görmüyor mu? Hadi 14 saniye kaldı Erim, öleceğim. Yardım et. Erim yardım et Erim. Canım çok az Erim. Ne yap? Teşekkürler. Al kaldırdım. Bundan sonra böyle sıkacağım. Bu ne? Herhalde de arkadaşlarını öldürdüğüm için herkes benden intikama gelecek. O ne oğlum? Ben sana şey yapamıyorum. Şey yaptım da ne yaptığımı bilmiyorum.
Al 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 al. On. Oh. <laughs> Bir sürü var. Bir sürü zombi var. Bir sürü zombi varsa ben neden bunu yapmıyorum? Neden yapmıyorum? Bakın. Hoppa. Hoppa. Ya neden gelemiyorlar? Arkamda zombi var. Erim geldim, Erim, Erim. Erim seni kurtaracağım diye ben ölmek istemiyorum Erim. Seni kurtarmalıyım. Gel buraya gel. Kaç. Erim kaç Erim. Erim beni kurtar Erim. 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 Neredesin? Erim. Hadi yaparsın Erim. Teşekkürler. Ben şunu yaparım. Dur. Kız dur kız. Erim yaptı aferin. Erim orayı sıkıştırdılar lan. Geliyorum Erim, dur Erim dur. Erim yerinde dur. Kaç. Yaptım. Hadi Erim. Kaç. Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Ben herhalde öleceğim arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone